Siyasi Partilerimiz il başkanları ve kıymetli üyeler, hepiniz <clears throat> bugünkü Kırklareli ekonomimize değer katan ödül törenine hoş geldiniz. Bu kıymetli vatanı bize vatan yapan başta Mustafa Kemal Atatürk ve onun arkadaşları olmak üzere bu kıymetli vatanın bölünmez bütünlüğünü, milletin huzur ve sükununu sağlayan, bu ulvi gayeye ve toprağa düşerek şehit mertebesine ulaşan bütün şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle anıyorum. <clears throat> Şüphesiz ki son yüzyılda en önemli kazanımımız Cumhuriyet'in ta kendisidir. Bugün Cumhuriyet coşkusunu dolu dolu yaşıyorsak, az önce saydığım Gazi başta, Gazi Mustafa Kemal başta olmak üzere ve onun silah arkadaşlarına borçluyuz. <clears throat> Tabii bu, bu coşkuyu yaşarken bir yanımızda da Filistin'de yapılan zulme kayıtsız da kalamıyoruz. Bir an önce barışın sağlanmasını temenni ediyor. Cumhuriyet ile birlikte bu zor coğrafyada Türkiye bölgesinin güvenli limanı olmayı başarmış ülkemiz olan ve bu ülkenin Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi ekonomik kalkınma Türkiye'nin özgür, bağımsız, daima daha kuvvetli, daima daha gönençli Türkiye ülküsünün bel kemiği olan bu sözlerin ışığında gururla söyleyebilirim ki güçlü olmamızın en önemli sebebi siz değerli üyelerimizsiniz. <clears throat> Göreve geldiğimiz iki bin on sekiz yılında yüz seksen milyar dolar olan ihracat rakamımızı sizlerle birlikte iki bin yirmi iki yılında üç yüz kırk üç milyona, milyon dolara yükselttik. Ürettiğiniz için, istihdam ettiğiniz için, bu denli ihracat yapabilen bir ile ulaştığımız için her birinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Farklılıklarımızı zenginlik kabul edip kardeşliğimizi, birlik ve bütünlüğümüzü daha da güçlendirerek Türkiye'nin yeni yüzyılında daha çok üretim, daha çok istihdam, daha çok ihracat, daha güçlü bir Türkiye'ye ulaşacağız. Milletimizin zafere attığı imzanın adı Cumhuriyet'tir. O yüzden bizim için Cumhuriyet muhtaç olduğumuz gücü bulduğumuz bitimsiz bir kaynaktır. O yüzden bizim için Cumhuriyet yeni Türkiye'nin güçlü hedeflerine açılan kapısıdır. Dünyanın en pahalı ve en kıymetli toprakları olan aziz vatanımız bu büyük milletin Cumhuriyet idaresiyle beraber hür ve bağımsız bir bütün olarak dünyaya durdukça yaşayacağına olan inancımı belirtip hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutlar, hepinize saygı ve sevgilerimi sunarım. Çok teşekkür ederim.
Toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, İl Genel Meclisi Başkanımız, kıymetli müdürlerimiz, ben de konuşmama başlamadan önce hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Ee, biz bin dokuz yüz seksen beşten beri ben siyaset okuyorum. Devleti, devlet nedir, nasıl olmalıdır onu okuyorum. Bugün e, Sayın Milletvekilimizin, başkanımızın söylediği gibi Gazze'deki zulmü ve e, barbarlığı kınıyorum. E, oradaki direnen insanları ve inançlarıyla, göğüslerindeki imanlarıyla e, Batı'nın bütün e, silahlarına direnen insanları e, takdirle karşılıyorum. Ali İzzetbegoviç'in e, güzel bir sözünü söyleyerek e, devam etmek istiyorum. Ali İzzetbegoviç rahmetli şöyle diyor. Ben batılı liderlerle gezdiğim zaman hiçbir zaman boynumu eğmiyorum diyor. Çünkü ben onlar gibi soykırım yapmadım. altmış beş milyon insanı İkinci Dünya Savaşı'nda öldürmedim. Kızılderililerin soyunu yok etmedim. Bu kadar dünyayı sömürmedim diyor. Yani bugün coğrafyamızın karşı karşıya kaldığı duruma baktığımız zaman bir kez daha e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, büyük Türk milletini e, takdir etmemek, e, onur duymamak, Cumhuriyet'in yüzüncü yılıyla gurur duymamak mümkün değil. E, bunun için e, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını o gün yoksulluk içerisinde yalın ayak, başı açık e, Kurtuluş Savaşı'nı sürdüren ve e, Batı'nın bugün Gazze'nin direndiği gibi Batı'nın üstün silahına direnen e, gazilerimizi, şehitlerimizi rahmetle anıyorum.
Şimdi e, devlet olmak için, e, bizde iyi bir devlet olmak için e, ticaret erbabının, çiftçilerin ve e, devlet yöneticilerinin iyi ve uyumlu bir şekilde çalışması gerektiği söylenir. Ta Aristo'dan, Eflatun'dan, Sokrates'ten beri bu böyledir. E, bugün geldiğimiz noktada yine Cumhuriyet'e vurgu yapacağım. Cumhuriyet kurulduğu zaman bizim milli gelirimiz kırk beş dolar. Hepiniz okursanız e, Balkan Savaşları'nda bizim buralarda e, sefalet çektiğimiz ve ordumuzun da aslında açlıktan ve e, yoksulluktan kırıldığını, Balkan Savaşı'nı siyasetin karışması ve yoksulluktan kaybettiğimizi hepimiz göreceksiniz. Cumhuriyet kurulduğu zaman kırk beş dolar olan milli gelirimiz bugün on bin doların üzerinde. Bizim sadece İstanbul'umuzun milli geliri bizim bu batımızdaki Edirne ve e, Kırklareli'ye sınır olan ülkelerin ikisinin milli gelirinden daha yüksek. Sadece İstanbul'un milli geliri. Nüfusu da yüksek. İstanbul ve İstanbul'un nüfusu on yedi milyon. Bugün en büyük zenginliğimiz seksen beş milyon olan nüfusumuz. Bu nüfus bugün Avrupa Birliği'ndeki ülkelerin her bir ülkenin nüfusundan, yani onlar da en yüksek nüfusa sahip ülke Almanya, Fransa ve İngiltere'ydi. Onların Almanya'nın nüfusundan da yüksek. Yani artık onların seksen dört milyon nüfusu var. Bizim şu anki seksen dört beş milyon nüfusumuz Avrupa Birliği'ndeki her ülkeden daha büyük bir ülkeye sahibiz. En büyük zenginliğimiz nüfusumuz. Sonra milli gelirimiz. Milli gelirimiz nedir? Bugün on bin doların üzerinde milli gelirimiz var ama satın alma paritesine vurduğumuz zaman dünyanın on yedinci büyük ekonomisiyken on birinci büyük ekonomisi oluyoruz. Bugün organize sanayi bölgelerimizde dünyanın tüm ülkelerine ihracat yapıyoruz. Burada Sebahattin Bey var. Ee, oranın kuruluşundan beri e, organize sanayi bölgesinde ve kendi kendini yöneten bir organize sanayi bölgesine sahibiz bugün. beş bin iki yüz dekar alanda altmış iki şirketimiz şu anda faaliyet gösteriyor. Bu yüz otuza çıkacak. Şimdi Sayın Milletvekilimizin de desteğiyle önümüzdeki dönemde bir anda altı bin dekar daha büyüyeceğiz. Bulunduğumuzun iki katına çıkacağız. Bunu ne için yapıyoruz? Bunu milletimiz için yapmak zorundayız.